Evet, dinliyorum. Benimle hala ne konuşmak istiyorsun?
Can sana söyledi mi bilmiyorum ama biz artık birlikteyiz.
Yani?
Onu bu sefer bırakmayacağım. Ya düşününce evet üç sene uzun bir süre. Ama Can için değer. Hem o beni daha uzun süre bekledi.
Üç yıl boyunca Can bu evliliği bitirmezse ben tek başıma bitiremem Elif.
Ben sana baskı yapmak için seni buraya çağırmadım. Acele etmeye gerek yok. Hem basında şüphelenmemiş olur. Madem senin Can'a karşı bir duygun yok. Bu anlaşmalı bir evlilik. O zaman benim için sorun yok. Ben beklerim.
O zaman niye çağırdın beni buraya?
Ben üç sene beklerim. Ama sen bizim birlikte olduğumuzu bile bile üç sene bekleyebilecek misin? Bunu öğrenmek için çağırdım.